Hazır olsak da olmasak da gelecek geliyor. Teknoloji daha önce görülmemiş bir hızla ilerliyor ve insanlığı derinden ve tahmin edilemez şekillerde dönüştürmenin eşiğinde. Beyin bilgisayar arayüzlerinden gen düzenlemeye ve yapay zekaya kadar insan ile makine arasındaki çizginin giderek bulanıklaştığı bir çağa giriyoruz. Hastalıkların doğumdan önce ortadan kaldırıldığı, insan ömrünün süresiz olarak uzatıldığı ve zihinlerimizin doğrudan internetin engin bilgisine bağlanabildiği bir dünya hayal edin. Ancak, olası dezavantajları da göz önünde bulundurmalıyız. Yapay zeka, insan zekasını aştığında ne olacak? Kendi yarattıklarımızın kölesi mi olacağız? Bugün verdiğimiz kararlar, gelecek nesiller boyunca insanlık tarihinin seyrini belirleyecek. Teknolojik gelişmenin en dönüştürücü alanlarından biri, insan ve makinenin birleşmesi. Bir zamanlar bilim kurgunun konusu olan beyin bilgisayar arayüzleri hızla gerçeğe dönüşüyor. Bilgisayarınızı veya akıllı telefonunuzu düşüncelerinizle kontrol edebildiğinizi veya doğrudan beyninize indirilen geniş bir bilgi kütüphanesine anında erişebildiğinizi hayal edin. Beyin bilgisayar arayüzleri, ayrıca nörolojik bozuklukları tedavi etmek, kaybedilen duyuları geri kazandırmak ve hatta insan yeteneklerini geliştirmek için de kullanılabilir. Bu da insan olmanın ne olduğu konusunda derin etik soruları gündeme getiriyor. Hızla ilerleyen bir diğer alanda protez ve biyonik alanıdır. Artık yalnızca işlevsel değil, aynı zamanda oldukça gelişmiş, doğal uzuvların hareketlerini ve hislerini taklit edebilen yapay uzuvlar yaratabiliyoruz. CRISPR Cas dokuz gibi gen düzenleme teknolojileri, yaşamın yapı taşlarını değiştirme yeteneği sunuyor. İnsan genomunu manipüle etme gücü, beklenmeyen sonuçlar ve kötüye kullanım potansiyeli hakkında da derin etik kaygılar uyandırıyor. Yapay zeka, A I, belki de zamanımızın en dönüştürücü ve potansiyel olarak yıkıcı teknolojisidir. Yapay zeka sistemleri, şimdiden sürücüsüz araçlardan tıbbi tanıya ve finansal ticarete kadar çok çeşitli uygulamalarda kullanılıyor. Yapay zekanın en umut verici yönlerinden biri, görevleri otomatikleştirme ve insan çalışanları daha yaratıcı ve tatmin edici işler için serbest bırakma potansiyelidir. A I ayrıca iklim değişikliği, hastalık ve yoksulluk gibi dünyanın en acil sorunlarından bazılarını çözmemize de yardımcı olabilir. Ancak, yapay zekanın yükselişi aynı zamanda önemli zorluklar da ortaya koyuyor. Makineler, bir zamanlar insanların münhasır alanı olan görevleri yerine getirebilir hale geldiğinde ne olacak? Otomasyon nedeniyle iş kaybı potansiyeli gerçek bir endişe kaynağıdır. Bu nedenle, yapay zekayı insan değerleriyle uyumlu olmasını sağlamak için uygun önlemler alarak sorumlu bir şekilde geliştirmemiz çok önemlidir. Bugün tanık olduğumuz teknolojik gelişmeler, yeni bir insan refahı ve esenlik çağını başlatma potansiyeline sahip. Hastalık ve yoksulluğun ortadan kaldırıldığı, temiz enerjinin şehirlerimize güç verdiği ve uzay keşfinin sıradan hale geldiği bir gelecek görebiliriz. Ancak bu teknolojiler aynı zamanda önemli riskler ve zorluklar da sunuyor ve sorumlu bir şekilde yönetilmezlerse, kendi yarattıklarımızın varlığımızı tehdit ettiği bir geleceğe yol açabilirler. Gelecek önceden belirlenmiş değildir. Her gün verdiğimiz kararlar ve yaptığımız eylemlerle yaptığımız bir seçimdir. Geleceğe, riskleri azaltırken fırsatları da kucaklayarak, temkinli bir iyimserlikle yaklaşmalıyız.
Teknolojinin faydalarının adil bir şekilde paylaşılmasını nasıl sağlarız? Yapay zeka ve gen düzenleme gibi güçlü teknolojilerin kötüye kullanılmasını nasıl önleriz? Gelecek bizim elimizde. Akıllıca seçelim.